Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en güçlü savaş alanları oynayacağız ama yanımızda bir kişi var. O da Emo değil, Eymen.
Emo.
Kısaltması Emo. Bak, arkadaşlar e e Eymen yanımda. Önceki videoda e, önceden önceden oynamıştık. Yani önceki videoda dün dün uzaktan uzağa oynamıştık.
Uzaktan.
Hatırlıyorsanız be, benimle yazışmıştık chatten.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> E, chatte ilk dediğin şey
Kılıç.
hayır, merhaba.
Hayır, kılıç dedim.
Heh, sonra merhaba arkadaşlar demiştim. Heh, giriyoruz. Hayır, özel sunucuya girecektik.
Ya ben giriyorum hadi.
Tamam sen gir, ben katılırım. Ay çık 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 çık.
En güçlü savaşçı.
Kendi sunucuna gir.
Benim sunucum var. Bu güçlü bir de.
Ya evet, Roblox muydu özel sunucu?
Hayır. <laughs>
Bir de Roblox'la diyor. Roblox diyor. Roblox.
Arkadaşlar buradan selamımı yollayın. Ee, kır, kır.
Aa, dur bir şey unuttuğumuz var. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Değil mi?
Evet. Bir de e, kırmızı bulun ve pembe kediyi buradan selamlıyoruz.
Eymen'i bekliyoruz. Heh. Evet, bu, bu, onlara oyunları seviyoruz. Yani onların videosuna abone olduk. Değil mi?
Evet. Bir de yüz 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 like gelirse
Like gelirse Eymen Eymen'le bir daha video çekeceğiz ve güzel, güzel yani nasıldı?
ama uzaktan.
Uzaktan da olabilir, yakından da olabilir, bilmiyoruz.
Allah bilir.
Allah bilir, evet. Hafta içi ise uzaktandır. Tamam, ben girdim Eymen.
Hafta içi ise ben oynamam.
Eymen ben girdim, sen daha girmemişsin.
Benim okul var hafta içi.
Be benim benim benim
Sen ikide geliyorsun, ikide.
iki buçukta gelen var.
Ben özel okula, okula gidiyorum.
Evet, o yüzden. Abi abimgilden bile geç geliyorsun. Değil mi?
Hı hı. Oğlum sen nasıl girdin?
Ben girdim işte.
Ben giremedim.
Ben <gasps> dur ben gücümü değiştirmiştim doğru.
Vahşi şeytan.
Nerede keşke? En sevdim.
Keci olabiliyor mu?
Hayır, şu teknoloji ustası olamıyoruz. Keşke hani benim hı yapıyorum ya. Bir de drone alı yapıyordum ya sana hani. O işte keşke. Keşke olabiliyorsun. Ama keşke olma ya. Tamam.
Sen keci olmayacaksın.
Teknoloji ustası hiç olamıyorsun, Robux'lu çünkü. Te ke Keje'den daha güçlü teknoloji ustası.
Gel lan buraya.
Gelir gel. Hı?
Gel lan buraya.
Aa, bu arada Eymen'in karakteri bu. Dün, dün, dünkü aa Eymen beyzbol sopanı nereden çıkarsın? Popcorn mı? Hop görüşürüz. <laughs> Tekmini yıkımı. Sesimizi açalım, bir ses yok. Wow, ne oluyor lan?
Bu ne lan?
Ne yapalım? Kumpetsu kupeti yapamadım. Kumpetsu kupeti. Oo, tam yapıyorum. Eymen bana saldırıyor. Tut lan. Oo. Eymen'le şu an kavgamızı izleyeceksiniz arkadaşlar.
Ben sana vurmuştum. Ben sana vurdum.
Bu, bu son anda yapanları işliyor. Bir de kumpetsu kupeti. Gel lan buraya. Gel lan sen buraya.
Geldim.
Oo, oo. Hu, hu. Yapamadım. Eymen biz oku, okula giderken e, eskiden yırtık pırtık terlikle gidiyorduk. O zamanlar araba maraba yoktu. üç yüz kilometre üç yüz kilometre hızlı.
Aynen daha o zaman sen okulu bitirdin oğlum. Aynen yalancı.
Hu, hu. Oh, oh, ah, ah, beynim, beynimden oynadım. Oya, oha, ne yapıyorsun lan? Bak sana. Hu. Seni dövüyorum. Kumpetsu kupeti yaptım sana.
Tumpet tum.
Hop. Gel lan buraya. Sana Ronaldo yapacaktım ya. Hop bırakın.
Cristiano.
Ah, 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 ah. Abi sana özel gücün niye şöyle kafana vuruyorsun sırtlarına? Hu. Oo gelmedi. Huha. Kudret dostu. Hu. Hu. Ah. Eymen, Eymen uçarken ağır çekimde.
<coughs>
Ama düşerken hızlıca. Ben bir kalkamadım yeter. <laughs> Bir yürüyemedim bebek miyim ben?
Acaba kimin en iyisi? Arkadaşlar yorumlara yazın kimin en iyisi.
Eymen Naruto'dan gelmiş zaten. Harbi. Hangimiz? Efsane yazanlar benimdir. Oyuncu yazanlar Eymen'dir.
Çünkü benim adım oyuncu aslında.
Evet, oyuncuyla başladım.
Kılıç ama adını benim adımı
Ayman yaptım. E, yani şöyle okunuyor. Benim için şöyle okunuyor. Ayman.
kendisi yaptı.
Evet.
Ama normal hesabı oyuncu.
Evet, oyuncu neydi? bir iki.
Oyuncu bir iki dokuz sekiz sıfır dokuz ama direkt siz oyuncu yazın.
Yani çıkar. Böyle Naruto'lu karakter olacak.
Hayır hayır.
Goku.
Arkadaş için değil.
Ne yapın lan?
Yorumlara.
Hı. Şey, yorumlarda oyuncu yazarsanız çıkar. Yani Eymen'dir yani. Oyuncu yazarsanız en iyi hangisi? Efsane yazanlar ben.
Arkadaşlar bir de geçmiş olsun diyebilir misiniz oyuncuya? Kaç gündür kabarıyorum.
Ya ne sen <laughs> niye girmiş ya?
Kaç gündür iğne oluyorum.
E, harip kabarıyor Eymen ya. Eymen az. <laughs> Zeytin, zeytin, zeytin ağacına alerjisi var.
Zeytin alerjim var. Ay, zeytini yiyebilirim ama zeytin kokusuna falan.
İşte ona. Yani kokusunu çekmeyeceksin. Uh, ah, ah, ah. Ben zeytin seviyorum ama.
Ben de seviyorum.
Oh, oh. Gel lan buraya, ben sana şimdi yumruklama. Sana kupet tukbacı yapacaktım. Yapamadım.
Cristiano Ronaldo.
Hemen uçarken, ağır çekim düşerken hızlı. Gel lan. Oo. Bak bak bak. Hop. Ya yapamadım ben. Huha.
İsterseniz siz de Kılıçla arkadaşlık gönderip, e, Kılıçla bana gönderip benim sunucuya gelebilirsiniz. Siz de de V S atabiliriz.
Evet. Ama Eymen tabi öğrenirse.
Öğreniriz. Bunu söyler inşallah.
Hayır.
İnşallah Eymen'e söyler.
Oh oh oh.
Watch out!
Allah! Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Benim kafamı kıracak. Görüşürüz.
Hadi gel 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 gel.
O. Ne oldu? Gel diyor bir de bana.
Cristiano Ronaldo gidiyor.
Tabii bastım yapamadım şunu. Yumruklamayı yapamadım. Çünkü yakınımda değilsin.
Arkadaşlar aslında ben Dombili değilim. Kılıç oyunda bozuk.
O dombi değilsin oğlum. Aa aa aa. Ben yeter ya. Aynı, aynı şey yaşamaktan bıktım Eymen. Eymen seni dostum olmaz. Oh, ben nasıl beni Ya bir yapamadım şunu ya. Gel lan bu. <laughs> Oh, gel. Ben orada değilim. Ben buradayım. Git lan. Oo, kurtardık.
Yarım can kaldı.
Oh. Oh, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Git, git, git. Ha, öleceğim, öleceğim.
Arkadaşlar video sonunda bir şey göstereceğim size. Daha video sonu değil ama. Ya da video sonu olmasın.
Ben yapamadım.
Şimdi gösterebilirim. Ama kılıç öldürdü.
Hayır. Ne oldu kafam? Tamam şimdi açıyorum kendi gücümü. Kal lan buraya adamsın.
Gel tam gücünü.
Abi arkandayım senin.
Göster bakalım tam gücünü.
Aa, özel gücünü aç. Özel gücünü açtı. Özel gücünü açamaz. Özel gücünü açtı ona. Ona özel gücünü açtı. Hayır. Gel lan buraya. Ben seni şimdi göstermedim.
Tut gönderdi ama gönderemedim. Ne yapıyorsun? Abi hayır, hayır, geçersiz olması gerekiyor. Hayır. Yapamaz bunu. Hayır, hayır, hayır. Bunu yerine Emre animasyon başlattı. Hayır. Özel gücünü kullan. Hayır. Beynim yerime gidecek. Ne oluyor? Yer altında. Sen, sen, sen kimin karşında olduğunu haberin var mı? Tabii özel gücünü açarsan tabii ölürüm de. Şimdi ölmem buna. Özel gücünü açarsan. Ya biz burada yapıyoruz. Ya oha, ben daha yeni şunu basmaya çalışıyorum. Aa. Arkadaşlar şu an Eymen'i öldürmeye çalışıyorum. Dur ya. Dur ya. Dur lan. Dur lan sen yerinde. Sen durmuyor musun? Sen yerinde durmuyor musun? <laughs>
Sen bana güldün mü? Gel lan şimdi.
Yok bir şey. Sinek vızıltısı var galiba. Sinek vızıltısı. Sinek bana bana vurmaya çalışıyor. Sinek yerde oynatmaya çalışıyor.
Arkadaşlar kılıca bok diyebilirsiniz. Yorumlara yazın.
Ya, ya Eymen hayır, bu benim kanalım, istediğini yapamazsın bu kanalda. Bu arada istersen bu arada sen benim, benim kanalıma yorum yaparsan senin, senin yorumunu silerim ve senin kanalını silerim. Çık lan git.
Büyük kapışma geldi. Büyük kapışma.
<laughs> Ne büyük kaşık. Kupa.
Büyük kapışma.
Neler oluyor hayatta? Eymen bunu unutamıyor hayatta. Kendisi zaten noob. Eymen kendisi noob. Gel lan buraya. Seni bir öldürmeye. Oh. Gel lan buraya. Hop ben buradayım. Bak kupaya tıklı yapıyorum. Oh. Ha. Oh.
Az daha gelseydi keşke.
Ya şu çöpten dolayı.
Oo.
Çöp attım Eymen'e. Ya tam ben yiyorum. Adam bana nasıl yapıyor ya? Adam bir şey. Adam ben orada değilim bu arada. Ben senin beyninin içindeyim. Beynini atlattım mı kapıyı? Ya bir dur ya bir dur.
Neredesin?
Buradayım. Ama sen bunda çok güçlüsün. Ya biz sana bir şey olmadı.
<laughs> O, oradan nasıl saldırıyor? Adam arka arkaya saldırıyor. Abi o, o ben değilim. O ben değilim. Ben buradayım.
Eğlendim.
<laughs> Bana saldıracaksın ona değil. Sen yoksa kötü oyuncu musun? Öyle oyuncu. Ona kal.
Arkadaşlar bana kötü oyuncu diyenler yoruma yazsın. Ben, ben baba
Ben sen par benim için par benim par ben ama par ben senden daha parkurdayım.
E-sporcuyum ben. E-sporcular beni yener.
Ben de sporcu.
Aynen aynen e-sporcu tribüne gelsene.
Ya ben spor yapıyorum işte. Sporcu. Ben eskiden sporcuydum. Eski sporcuydum. Ya bırakmayın beni ya.
Arkadaşlar görüntülü montajı kaçını gösterirdim de seni ağlar.
Evet ne kaçırma var ya. Bana.
Dur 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 göstereyim. Bekle.
Ya hayır ya, ya istemiyorum. Kamerayı mamerayı açmamışım.
Kamerayı açacağım. Sana göstereceğim. Cristiano Ronaldo. Götür.
Götüne vurdum kafana mı?
Vardır orada ezik baba prolar ağlar ağlar baba prolar ağlar.
Ya ezik baba Tamam. Ya bana saldırıyor. Annem arıyor. Arkadaşım görüşmek üzere lütfen. Annem arıyor. Görüşürüz.